Of, okula geç kaldım ya. Koş. Kapı kapa. Heh. Hoca girmiş midir acaba? Tık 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 tık.
Gel. Nerede kaldın sen evladım?
Hocam geç kaldığım için özür dilerim.
Otur şuraya.
Oturdum. Pek oturmuşa benzemiyorum ama olsun. Ben yine de oturdum.
Oğlum bugün sınav olacaktı.
Tamam hocam, bana uyar.
Al bunu.
Peki hocam. Yalnız hocam alamıyorum ha.
Aç onu.
Açtım.
Gir, gir. Gir kitabının içine.
Girdim.
Yap. Yap şimdi sınavını.
Yapayım hocam.
Diğer arkadaşların nerede?
Oh hocam bilmiyorum, herhalde onlar bugün gelmeyecek. Tek ben geldim ya. Tövbe bismillah, ne oluyor lan?
Ne oldu evladım?
Hocam bir anda kağıt düştü elimden.
5 dakikan kaldı.
Hocam bitirdim.
At.
Attım.
Alayım şunu. Ha. Bakalım sınavından kaç almış bu çocuk. Dur ben şuraya gireyim. Hangisine girmiştim evladım? Buna girmiştim. Kaç alacağını düşünüyorsun?
Hocam ben 5 bekliyorum ama 100 değil yani.
Al evladım, 95'ten 5 aldın.
Oley!
Bir soru yanlışın var.
Neyse hocam, en azından 5 aldım.
Hadi teneffüs çıkabilirsin.
Yuhu.
Gelince bir daha sınav olacaksın.
Tamam. Hocam sınav olduğunu söyleseydiniz daha çok çalışırdım.
Çalışsaydın.
Uf, dışarıda da yağmur yağıyor ya.
Yenge.
Dur müdür oluyor.
Evimde yatağım bile yok. O zaman yatak yap.
Anlatım yazacağız. O daha mantıklı dedi. Sordum Ceren'e.
Anlattım.
Hı hı. Şey, o şey yapmış yenge böyle kelebek kelebek yapayım o zaman.
Of, şurada ben yatayım birazcık kestireyim.
Öyle yeşil de var.
Şu çocuğu çağırırım birazdan ya.
Yapayım. Ama işte
Paralarımı almam gerekiyor.
Tamam ben bak işte.
Şunları paraya çevirsek yeter.
ya işte sen burada değilsin ya şimdi ben yazın ne kadar tutacağını bilmiyorum.
He.
Ona göre kesin.
Neyse. Şimdilik ihtiyacım yok.
Ya buradayım işte yazın.
Yenge bir performans keselim.
Oy.
Tabii tabii.
Haydi evladım gel.
Ben ama çiçek keseyim sana.
Geliyorum hocam. Parayı da alamadık ya.
Keseceğim de işte.
Şu yağmur da bir türlü durmak bilmedi.
Bir tane keseyim sen yap üzerinden çizip kesersin.
Hocam birazcık ıslandım da.
Ben bilemiyorum onları öyle.
Bir şey olmaz, gel.
Geldim.
Beceriksizim ben. Onlar rengarenkler.
Hocam bugün kaç sınav olacağız?
O sarı hepsi oradaki hepsi yeşil.
Bir tane daha sınav olacaksın.
Ayırdım onları.
Arkanda kitap.
Kitap.
Arkana attım. Geldi mi sana çocuğum?
Bunun altından çizgi kağıt gözükecek mi yenge? Baksana.
Bilmiyorum.
Gözükmesi lazım oradayken.
Geldi hocam.
Hadi yap sınavını.
Yapıyorum hocam.
Sen burada bekle.
Yenge burada yapmışım ama nasıl şöyle.
Ben müdürden paramı alıp geliyorum.
Bundan iki tane
Tamam.
Şaka etmiştim ki tabii ki de gitmeyeceğim.
çıkartırız işte.
İki tane bir tane sarı.
Çünkü ben seni burada bırakırsam sen bir şeyler yaparsın. Ben sana güvenmiyorum.
Üstteki birini ver bana.
Hocam siz nasıl dersiniz yani? Giden sizsiniz, ben değil.
Şurayı silen unutma.
Şey ama çiçek hangisini olacak?
Giderseniz çok pis hata edersiniz. Ben size onu diyeyim de.
Oğlum rengarenk yaparız işte.
Hı hı.
Pembe koyarız, yeşil koyarız, turuncudan koyarız, sarı koyarız. 5 tane.
Bitti hocam.
Efendim?
Bitti.
Tamam.
Mesela bir çiçek şeyi olsaydı benim şeyi kesin olur.
Aa bak orada var çiçek kalem
Gördüm onu da büyük yapmam lazım.
Hocam pardon, sizin yere girdim.
Aslında yenge ne yapacağım biliyor musun?
Dörtlü de yapabiliriz yonca gibi böyle.
Olur olur. Yenge şey bunun üstüne yapacağız çiçekleri. Nasıl biliyor musun? Ortaya yuvarlak yapıp koyacağım. İçine yazacağım. Yaprak yapıp içine yazacağım.
Oğlum kaç bekliyorsun?
Yaprak
Oo çok
Bilmem.
yani 1, 2, 3, 4, 5
zahmetli olur.
4 mü 5 mi?
olacak.
Yani bilmiyorum hocam.
Ama kolay bir yerde.
Neyse böyle bir şey çizdim ben de.
Kaç gelirse o.
Al.
Dört tane yapacaksak öyle ona göre yapacağım.
99'dan 5.
Ya hocam ne yanlış yaptım ben gene ya.
Şimdi evladım sen evine git, ben seni çağıracağım.
Peki hocam.
Paraya ihtiyacın var mı?
Hocam birazcık var da neyse. Sizin vermenize gerek yok.
Bekle, ben sana vereceğim. Sen git evine, ben geliyorum.
Tamam hocam.
Müdür bey. Efendim. Hani ben bugün son sınavımda yapacağım. Paramı almak istiyorum. Tamam. Tamam evladım. Al paranı. Teşekkürler müdür bey. Ben de gideyim şu çocuğa vereyim parasını. Yatıyormuştur. Ben de yatayım ondan sonra.
Yine sen bir tane çiçek yap öbür tarafa. Şimdi ben ona öbür tarafa yazmayı şey yani.
O zaman büyük arkasına yapayım.
Ama yapıştırıcı arkasına sil de öyle yap.
Oh, tamam okula. Ha, tamam okula daha öğretmen evine doğru gidebilirim.
Sil ortaya yapayım, büyük çiçek yapayım.
Gel.
Çünkü benim içine yazılan bir şeyin
Gel evladım.
Hmm.
kalması gerekiyor.
Ne oldu hocam?
Böyle az kalırsa tam olmuyor.
Hani ben sana para verecektim.
Bir de yapraklarını o kadar
Aa,
Al bak attım.
şey yapma demiş ben. Şey.
sağ olun hocam.
Ama büyük yaparsan göre geniş olması lazım.
Dur ben de kendi evimden birazcık paramı alayım.
Tam büyük yaparsan şey olsun da.
Ben gezin evladım, teneffüsteyiz.
Tamam hocam. Tamam. Ben okulda duracağım.
Ben yatayım şurada.
Hocam ben geldim.
Ben sana teneffüsteyiz demedim mi?
Hocam ben ama burada durmak istiyorum. Hiç arkadaşım gelmemiş.
Çık. Çık git.
Tamam hocam.
Oh, çok uykum var.
Olmadı mı? Biraz
Yani oldu. Bence çiçek olmuyor yani.
Müdür bey nerede?
Şekil.
Müdür bey yok.
Kalp mi yapsam? En kolayı.
Hocaya sorayım ben.
Çiziyorsun ama şimdi buraya yapıştırdığında
yamuk kaldı.
Tık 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 tık.
şeye benzemeyecek çiçeğe.
Gel bakayım, ne oldu?
O yani böyle durduğunu düşün.
Hocam müdür bey nerede?
Evine gitmiştir.
Başka ne yapabiliriz?
Tamam.
Bilmiyorum ki.
Geç şuraya, sınavını vereyim.
Anneanne yardım et bize.
Verin hocam. Şimdi bir sınav daha mı olacağız?
Ben şimdi iki tane performans yapacağım.
Evet, bu son sınavın.
Birini buldum.
Peki hocam.
Çocuk koyup düşünce balonu şeklinde bunu mu yapsam öyle? Onu düz yapayım, sade yapayım o zaman bunu öyle yapayım. İkisi de şey olmasına gerek yok.
Hani böyle bir çiçek şeyi bulsak çizir üzerinden yaparız.
İşte de yok. Şey anneanne, bekle göstereyim.
Mustafa niye düşüyorsun aşağı? Oğlum çek onu yana şurada.
Arkadaşım şöyle kelebek şeklinde yapmış. Görüyor musun?
Gördüm, evet.
Kelebek kelebek yapmış. Biz de çiçek yapalım dedik.
Evet. Ne yapıyorsun?
Benzemedi çiçek.
Hocam yaptım alın.
Yani benzedi de olmadı bu da. Bu da olmaz öyle.
Bakalım.
Bir de yazı yazacak şey kalmıyor.
Küçük yap biraz da.
Ne?
Ya o zaman hiç yazamaz.
Evet.
Çiziyor, çiziyor küçük yap.
İçine yazı yazacak.
Tamam da şimdi mesela şuradan başlasam anca
Ha içine mi yazacak yazıyı? Ha.
Hı hı.
2-3 satır yazılır.
E buradan başla.
Kaç bekliyorsun evladım?
Buradan başlasam böyle böyle çirkin gözükür.
Hocam bilmiyorum işte kaç gelirse yani.
Kelebeğin içine bakayım nasıl yazmış.
Evladım. 80.
Ne?
Bakayım.
Hocam 80 nedir ya?
Uğur böceği yapalım biz de. Diyor. Böyle Uğur böceğinin ortası büyük oluyor ya böyle
80.
Hocam herhalde siz şaka yapıyorsunuz bana.
mesela. Bir tane Uğur böceği resmi bul bakayım.
Hı. Kedi yap. <laughs> Köpek yap. Ne bileyim ben.
Şaka yapmıştım. 100'den 5.
Ha bunun boyunca mı olması lazım büyük bir şey.
Oley!
Çık benim yerimden.
İçine yazacağı için
Çık çık.
Çıktım.
büyük, yani çok büyük.
Hey hocam vurmayın. Ben de size vururum. Hocam. Ay siz çok...
Tamam.
Seni var ya öldürürüm ha. Seni öldürürüm. Sen kime atar yapıyorsun?
Ha olmadı.
Hoca yok oldu.
Şu şey olanlarından Fatma, şunun gibi mesela yapabiliriz. Şunu yapabiliriz.
Hoca yok oldu. Bir dakika, hoca nerede? Hocayı öldürdün mü yoksa? Ye, hoca öldü. Ye.
Aslında şöyle yapabiliriz yenge.
Ye. Aa hoca.
Uğur böceğini mesela çizdim ya böyle.
Tak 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 tak.
Ben yaprağına yazdım şu şekilde işte anlatımın özellikleri.
Gel.
Hocam siz ölmediniz mi?
Böyle de yuvarlak yuvarlak onun şeylerini yazarım yine mesela.
Ha!
Hmm.
Böyle bir çiçek için.
İleriye doğru ilerle bakalım nasıl oluyor.
Gel lan sen buraya.
Ya bak bir vurayım seni nasıl gebertiyorum. <laughs> Bir de makro.
Oho.
Al. Sende de mi elmas kılıç vardı evladım?
Aa, sen kimi kolay kolay öldürebileceğini sanıyorsun lan?
Oraya mı çizeyim? Hayır, oraya çizmeyecektim ben.
Şuraya mı çizeyim?
Oğlum sen
Hayır.
Kartonu çizmeyeceğiz mi?
kimsin lan? Bende elmas kılıç var.
Buraya mı çizeceğiz?
Oraya çizip buraya çizeceğim.
Elmas kılıç var diye havalanma oğlum.
Tamam, ben de öyle dedim işte, burayı çizeceğiz, keseceğiz.
<laughs> Ya ne oldu?
Nerede o?
Çık yukarı.
Şunu diyorum şimdi.
O biraz daha küçük. Bir çık, birkaç tane görmüştüm ben. Çık bakayım. Yukarı değil, aşağı in. Heh. Aşağı in. Şöyle in aşağı birazcık daha. Yukarı çık.
Merak etme hiç.
Bir tane daha. Çık bak şuradakini yapsak şöyle. Daha geniş olmaz mı senin için?
Sende elmas kılıç varsa
Daha geniş oldu böyle bacakları olmasın.
Hayır, bacaklarını yapmayayım.
bizde de var ulan.
Ya da şunu yapayım.
Gel ulan.
Şimdi şu kanatlarını
Hı hı. Değil mi?
Gel lan gel.
geçti.
Açtı olmaz.
Oha.
İşte ben de öyle dedim ama mesela onu şimdi
VS atalım. VS atalım lan.
Şiş.
Hadi.
yaptım ya mesela hangi renk yaparız bunun içini?
Üç kalbim kaldı.
Geber hoca.
Şöyle kırmızı mı yapsam?
Geber.
Uğur böceği kırmızı olduğuna göre.
Elmas kılıcımı alırsan seni öldürürüm.
Yani.
Almadım.
Kırmızı yaparız o zaman, tamam mı?
Aferin.
Siyah keçeli böyle
Vurmak yok.
Çok mu
noktalarını
Müdüre şikayet ederim.
akıllısın hoca? Hadi et lan. Hadi et lan.
Uğur Böceği de onu demişti zaten.
Vurursan öldürürüm. Ver şu kılıcımı.
Ben almadım.
Yenge şey yapacağız tamam.
Ver kılıcımı, aldın.
Ben almadım.
Onun bir yaprağını yapacağız böyle. Bir yaprağına da şey, sen şey yazacağız.
Hocam verdim elmas kılıcınızı geriye.
Anlatımın özellikleri yazacağız.
Hı. Bir yaprağına ne yazacaksın?
Tamam mı? Bir yaprağı normal yuvarlaklı kalacak.
Tamam.
Bir yaprağına anlatımın özellikleri yazacağım. O birazcık büyük olacak. Şuraya yapıştıracağım onu. Şu kadar olsun yani şöyle.
Vurmam.
Çok da şey olmasın.
Gel lan buraya.
Tamam mı?
Vurma.
Bir tane daha aynısından buraya yapacağım.
Nereye gidiyorsun sen bakayım?
Buraya da anlatımın oluşumu yazacağım.
Vurma vallahi bak döverim.
İki tane oldu şimdi.
Müdürün odasına gidecektin sen hani.
Hı hı. Sonra yuvarlak yuvarlak normal yapıp buralara ben şey yapacağım. Yazı yazacağım.
Nereye gidiyorsun lan sen?
Uğur böceğinin içine bir tane yazacaksın şeyini.
Hı hı. Bir yaprak.
Lan seni burada öldürürüm oğlum.
Gel.
Tamam, hangini yapıyorsun?
Ya.
Şunu değil mi?
Aha şöyle.
Tamam. Ver bana şuraya. Önüme. Şuraya koy bakayım. Böyle yan mı yapacağım?
<laughs> Hoca fidan dikmeye gidiyordu herhalde.
Bu taraf olacak şöyle.
Hı hı. Buraya.
Bu ne ya?
Şimdi bu tarafa yapıştıracaksın ya.
Ters çevireyim mi? Dur.
Ya müdürün de gelmemiş.
Şöyle oldu.
Dur hocam alın şunları.
Bekle, o böyle dursun. Şimdi ben ne yapacağım?
Fidanlarınızı alın. Bir daha bana sataşmayın. Hocam size bir şey vereceğim, durun.
Döndürmüşüm nerede?
Gelin buraya.
Şuradan.
Böyle duracak.
Vurursanız vermem bak.
Ya niye çıkıyorsun?
Müdür bey.
Hocam. Hocam durun.
Müdür bey.
Hocam durun. Size bir şey diyeceğim hocam durun.
Müdür bey. Müdür bey. Müdür bey, bu çocuk bana vuruyor.
Hocam.
Öğretmenine vuruyor. Çocuk
Ya tamam, ben böyle çizeyim, sen öyle
Hocam.
öğretmenine vuruyor.
yapıştırırsın ya.
Hocam kulağınıza bir şey diyeceğim. Hocam size
Ama olmaz, kafası aşağı bakıp duracak.
31.000 TL vereyim.
Böyle
Söylemeyin.
Durmayacak, ben yukarı çizeceğim.
şu.
Ha sus. Ver bakayım.
Şöyle duracak şurada yenge.
Para gücü.
Bak böyle duracak.
Ama ya söylemeyeceksin.
Deniz bu böyle aşağı mı doğru bakacak?
Tamam. Ver şunu.
Yemin et.
Kafası yukarı
Ver.
Tamam.
bakacak, şeysi aşağı bakacak. Şöyle duracak.
Al bakalım.
Burada böyle duracak.
Güzel, ben çizerken öyle çizemem ki. Böyle çizeceğim. Bak buraya çizeceğim, sen oraya öyle yapıştır bir zahmet.
Ben 5 dakika eve gidip geliyorum hocam.
Bir tane çizeyim ben.
Neyle tam.
Hocam sopanızı burada unutmuşsunuz.
Bırak sopamı, bana ne?
Üzerine yine keçeliyle böyle şey yaparız. Büyük olsun mu biraz? Hı hı. Sen onu normale çevir. Hı, sen normal çevir onu şimdi bana.
Aklıma bir fikir geldi. Çok güzel bir fikir hem de.
Şimdi normal çevirince şey kaldı.
Hoca bakmazken müdürün odasını sömüreceğim.
Şuradan su içmeye gideyim.
Bak şimdi.
Ne? Ne?
<laughs>
Sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin?
Ben benim. Dur hocam kılıcınızı geri vereyim.
Ben benim.
Neyse hoca zaten <laughs> ölümsüz. O gelir alır.
Sömürme müdürün odasını. Alırım beynini.
Bir dakika durun hocam, şu tahtaları alayım. Zaten burası müdür odası.
Çok mu büyük oldu?
Normalde şu ikisini seçtim.
Hocam ben çok fakirim.
Şuraları.
Hmm.
Hocam bana...
Ay. Yarın kaldığımız yerden devam ederiz.
Aynen ben de şunları alıp gideyim.
Benim şurası. Şurası biraz üçgen gelecek.
Tamam. Müdür Bey fark etmeden odasını sömürdüm. Hocam ben bir şey demedim.
Kapıyı kapat.
Hocam siz kapatın.
Ne var lan burada sen?
Siz açık bıraktınız hocam.
Oy. Birazcık uyuyayım.
Ters gibi olur çünkü.
Hı hı.
Oh, sonunda bir crafting table yapabildim.
Kıyafetini de yapmış. Ben
Burayı biraz
Ben
birazcık
aşağıdan mı çekeyim? Orayı yazacaksın ya.
pijamalarımı giydim. Yatıyorum.
Yo, eşit olsun.
Nasıl yapayım?
Tamam.
uyuyacağım. Oh.